Evet, para hakkında
Mesela partnerinizden özerklik istemek çok önemli bir konu bence.
konuşmuyorsanız.
Bunu biraz açayım. Yani ne demek özerklik istemek? Yani ben bu evliliği yapıyorum ama bu benim hakkım olabilir mi? Bir sözleşme aslında bu. Yani bu yapılan maddi sözleşmeler gibi tek tek aslında incelenebilecek bir konu. Önemli mi? Önemli. Neden? Şimdi özerkliğin benim hayatımda amaçlarım varsa, yapmak istediklerim varsa, bunu engelleyecek biri ise bu evlilik nasıl yürüyecek sevgili Nilüfer? Olmaz değil mi?
Tabii.
Şimdi mesela yaş çok önemli bu işte. Bazı kızlarımız 18 yaşında evleniyor. Daha okuyacak, hayatı kazanacak, para kazanmak isteyecek mesela. Yok hayır, benim sevgili eşim okuyamaz. Otur çocuk bak dediği zaman bunu ne kadar süre kabul edersin? Genelde kabul ediyorlar ama ondan sonra da pişmanlık oluyor, bunu da çektiriyorlar.
Sonra çok pişmanlık oluyor.
Şimdi şunu hiç unutmayalım. Bir kişi için fedakarlık yapıyorsak eğer, altındaki fiil feda etmek. Yani bir şeyden feda ettiğiniz anda onu karşıdaki insandan mutlaka çıkartırsınız. Bir şeyi feda ederseniz, mesela bazı annelerde dinleriz. Sana hayatımı feda ettim çocuğum. Etmeseydin der mesela. Yıkılırsınız o zaman.
Hatta orada hep şey denir ya, fedakarlıktan gelir. Feda edersin bir şeyden kar etmek için diye.
Evet.
Aslında o çok hoş bir kelimedir.
Çok doğru. Evet.
Önemli olan hani kar beklemeden feda yapabilmek.
Evet.
O da çoğu zaman çok mümkün olmuyor tabii ki.
Ki o da çok zor. Hı hı.
Bu arada bizim konu başlığımız değişmiş. Ben demin sorulara devam ediyoruz zannediyordum. Evlenmeye hazır olmadığımızın işaretlerini konuşuyoruz şimdi.
Hı hı.
Özellikle çok önemsedik ve para hakkında konuşmuyorsanız yine hazır olmadığımızı gösteriyor.
Evet, bunu en başta söyledim hatta. Şimdi insanlar hani böyle bir şey var. Ay biz artık birbirimizi seviyoruz. Böyle maddi konularda konuşmayalım. Neden? Bakkal sizden ya da işte aidat gelecek, kira gelecek, banka gelecek. Onlara kim cevap verecek? Sizin bir aile kurum birliğinin maddi bir şeyi olması lazım. Bankası gibi bir defteri olması lazım. Gelen gidenin belirtildiği bir defter. Çünkü gözükmeyen hesaplar çoğu zaman kavga sebebi. Sen ne yapıyorsun ki bu ev için? Ondan sonra başlıyor. Sen de adam mısın? Sen de kadın mısın? Oo, bir sürü problem. Baştan konuşulursa maddi şartlar ya da şöyle de bir şey var. Hani
Tabii burada şundan bahsetmiyoruz değil mi Yeşim? Çünkü sen çok çok uzun süre evlilik programlarında da çok bilinenlerinde uzman olarak görüşüne başvuruldu.
evet. Evet. Evet.
Oradaki şeyden bahsetmiyoruz. Kaç tapun var, ne kadar bankada hesabın var.
Aa, kesinlikle ondan bahsetmiyoruz.
Yani paradan konuşalım derken evet bunun altını çizelim. Çünkü ikisi birbirinden çok çok farklı şeyler.
Çok farklı.
Yani ortak bütçeyi nasıl harcayacağız?
Evet.
İşte iki tarafta çalışıyorsa eve bir katkısı olacak mı'nın baştan konuşulmasından bahsediyoruz aslında.
Evet. Kesinlikle. Yani şimdi ortada bir bütçe var.
<laughs> Yoksa sen orada biliyorsun o programlarda neler neler yaşanıyordu.
<laughs> Tabii canım, ben bayağı uzun bir süre biliyorsun programdaydım ve orada tabii ki tapu sormadan evlenmek olmuyordu <laughs> genelde.
Ama bu benim bahsettiğim bu değil. 10 kuruşunuz varsa o 10 kuruşu nereye harcayacağınız çok önemli. Şöyle düşünelim, bir çift var. İki tane elma ihtiyaçları var. Bir tanesi gidiyor bir kasa alıyor. Bu bir problemdir evlilikte. Yani Ali topu at şeklinde anlatırsam bu böyle. Bir sorun varsa maddi olarak beraber kazanılabilir, beraber çalışabilir. Olmazsa yenmez. Ama olan parayı nasıl harcanması gerekiyor o konuşulmalı. Sonrasında mesela evlenmekte yani hazır olmadığımızla ilgili devam etmek gerekirse mesela demin bahsettiğim şey, boşanmak çok önemsiz geliyorsa aman neyse boşanırım gider.
Yine hazır olmadığını işte uzun vadeli bir plan yok.
Şimdi bunun için evlilik yapılmaması gerekiyor. Evlilik aslında şu: bir yola giriyorsun, bu hayat arkadaşınla ömür boyu hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde diye bir yemin ediyorsun. Boşanılır mı? Boşanılır. Ama çaba sarf edebilir misin o kişi için tekrar, bu çok önemli.
Ya boşanmak artık gerçekten çok kolay algılanıyor. Boşanmaların sayısı da çok arttı.
Evet.
Bir ara <laughs> özellikle Beykoz Adliyesi ne ünlülerin boşanmalarına yetişebiliyordu <laughs> ne normal kişilerin.
Evet.
Hakikaten çünkü hele anlaşmalı boşanmada hakikaten 1,5 dakika ya sürüyor ya sürmüyor.
Ya da süründürüyor bir sürü zaman.
Çekişmeli de evet tabii ki öyle oluyor ama işte o 1,5 anlaşmalı mevzuyu bilen herkes yok ama ne olacak 1,5 dakikada zaten aynı, ama öyle değil.
Evet.
Onun travması çok çok başka.
Hem travması
Kısa süren bir evliliğin bile öyle.
öyle ve sonrasında hele bir de çocuk varsa daha da zor.
Tabii ki katlanarak.
Olmasa da sizin hani bu çekişmeli boşanmalardaki süreçte belki hayatınıza en güzel insan çıkacak. En doğru insan çıkacak. Niçin şimdi acele karar verelim, değil mi? Neden evlendiğinizi çok iyi bilmek lazım.
Hı hı. Evet, yine bir başka madde.
Şüphe.
Şüpheleriniz mi var?
Evet, mesela şimdi hiç tatile gitmediysen o evlilikten biraz dur bakalım.
Burada neyi kastediyoruz?
Çünkü tatilde biraz huylar çıkar. Bazı şeyleri görmek lazım. Benim yanımda kızlara bakıyor Yeşim Hanım diyor mesela. O zaman şüphesi var o adamdan, nasıl evlenecek? Evlenince ne olacak? Onu gördüğü zaman ne olacak? Ben seni boşanıyorum mu diyecek. Yani bu gerçekten zor bir şey.
Belki arkadaşları hakkında bilmiyorum ilerleyen maddelerde var mı ama arkadaşları hakkında da konuşmak gerekiyor.
Şüphe.
Çünkü bazen taraflardan biri kişinin en yakın arkadaşlarından hoşlanmıyor ama dile getirmiyor bunu o süreçte.
Kesinlikle. Hı hı.
Fakat evlendikten sonra şu arkadaşınla görüşmeni istemiyorum diyor.
Evet.
Halbuki bazen arkadaş kardeşten öte. Şimdi benim öyle dostlarım var ki ben tek çocuk olmama rağmen hiç tek, tek çocukluğu bana hissettirmemiş.
Ki evet. Evet. Yaşatmadılar. Ne güzel.
Yani birisi eşim, yani büyük konuşmayayım ama eşim dese ki işte Seda ile görüşme, <laughs> gerçekten eşimden vazgeçerim yani. <laughs> Evet.
Ya.
Yani çünkü benim mesela inanılmaz dostumdur ve hani bütün iyi gün kötü gün.
Evet.
O yüzden mesela bunu başta söylemeyip evlendiğimde söylese birisi, hatası olmadığı halde tabii ki arkadaşımın bana karşı.
Ya. Olmaz. Evet.
Ben mesela böyle bir şeyi Büyük konuşmayayım ama tolere edemem mesela.
Edemezsiniz. Ya işte bunlar ne kadar önemli konuşulması.
Evet, dostum çok önemli benim için.
Arkadaşlıklar ilişkisinde de hani hep diyoruz ya, biz aslında tek başına gözüken, etrafımızda görünmeyen bir sürü enerji ve insanla yaşıyoruz. Şimdi onlarla beraber seni kabul etmiş biri, o yasak bu yasak, işte bütün bunlar evlenmeden önce konuşulması gereken şeyler. Senin niçin başkasıyla görüşmeni istemiyorsa onu bir açıklasın bakalım. İstediği kadar açıklasın. Sen vazgeçemezsin ki. Nedir yani bu? O zaman özerkliğini kaldıramıyorsun.
Kaybet. Evet.
Evet.
Bu davranışları özellikle görüyorsanız uzak durun demişsin. Hoş görme, eleştiri.
Evet.
Eleştiri mesela ne dozda olmalı? Çünkü herkes birbirine, yani insanoğlunun maalesef hani bir kötü huyu var.
Mutlaka.
Hangi ırkta, hangi dilde konuşuyorsan konuş, eleştiri her zaman maalesef fıtratımızda var.
Evet.
Dozu ne olmalı? Bence herhalde bu çok önemli.
Çok güzel ama şu an bizim bu pandemiden sonra da özellikle insanların selam verme şekli değişti diye bir şey dolaşıyor ortalıkta, biliyorsun. Çok katılıyorum. Her dilin bir selamlaşma şekli vardır. Bizde de merhabadır. Merhaba benden sana zarar gelmez manasına gelir. Ama şimdi çok kilo almışsın, çok zayıflamışsın. Ay şöyle olmuş, ay böyle. Sanki bu hani bir şeymiş gibi, eleştirme hakkıymış gibi. Çiftlerde de bu hor görmeyle birleşirse psikolojik şiddetle eşittir. Psikolojik şiddet ne demek? Yani mesela karısına sen çok şişkosun diyen bir adam psikolojik şiddet yapıyordur. Bu şiddetin başka bir türüdür. Yani o yüzden tabii ki eleştirinin dozajı çok önemli. Bazı şeyleri söyleyeceğiz. Uygun ve tatlı bir dille söyleyebiliriz. Ama onu böyle hor görerek de böyle ters bir dille söylediğin zaman o evlilikten zaten hayır gelmiyor. Eli ayağı birbirine karışır kızcağızın. Yani ne yapacağını şaşırır. Yemek yemesine karışır. O kadar örnekler gördüm ki bu eleştiri konusunda. Yaptığı hareketlere karışır. En sonunda aciz, hiçbir şey yapamayan bir kişi haline dönüşebilir.
Evet, maalesef. Suçlama ve savunma.
Evet. Şimdi bazı insanlar vardır, hep başkalarını suçlar. Bir şey olduğu zaman da acayip kendini savunur. Sanki böyle bir savaş gibi. Bir dakika, bu neden sana söyleniyor? Bunu bir ölçelim, tartalım, biçelim, değil mi? Hemen suçlama ve savunma çocukluğundan kalma bir şeydir aslında. Karşı tarafı suçlamak çok kolaydır. Savunmak ise daha farklı bir savaş alanı gibidir. Onun için ilk önce neden bir konu konuşuluyor? Ben bu konuşulamayan çiftler arasında mutlaka terapiste gitmelerini, bir çift terapistine gitmelerini ya da evde yazılı olarak birbirlerine söylemelerini isterim. Çünkü daha birinci maddeye gelmeden konular kavgayla karışıp çok bambaşka hallere gidebiliyor. Geçmiş konular çıkabiliyor. Evlilik aslında çok güzel, çok keyifli bir şeyken eziyet haline gelebiliyor. Özellikle küsme işin içine girerse ve duvar örme işin içine girerse of, en büyük zorluk bu. Düşünsene, evin içerisinde biri sana küs.
Yani sana bir duvar örmüş, oraya giremiyorsun ama aynı evdesin.
Aynı alanı paylaşmak zorundasın.
Evet.
Maalesef o çok ızdırap bir şey. Hep ben özellikle bu hani küsme, duvar örme mevzusunda uslubun çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki.
Gene aynı şeyi söylüyorsun ama uslubun çok farklı.
Evet. Farklı.
Şöyle yapsan çok mutlu olurdum demek, bana niye bunu yaptın demekten çok daha önemli, değil mi?
Ben dilinden evet daha farklı. Aslında biz, orada konu biziz. Yani evlilikte şöyle bir şey var. İki yüzüğü çıkartıp birbirine getirdiğin anda sen ve benin ortadaki biz oluşumu çok önemlidir. Yani o bizin beraber olması bazen